Selamun aleyküm değerli arkadaşlar. Kanalımdan, hobi bahçemden selamlar, sevgiler. Evet arkadaşlar, benim çeri domateslerim döktü. Bakar mısınız? Buraya doğru dört kök dikmiştim. Döktü. Evet. Burada da var. Hep böcek mi, sinek mi bir şey basmış arkadaşlar. Bunları ilaçlamam lazım. Şöyle yapayım. Şöyle dört kök vardı. Bir tane emekli öğretmen verdi bana bunların fidesini böyle. Dört kök diktim. Maydanozlarım arkadaşlar olmadı. Şöyle çok da araba sesi var ya. Dört beş kök var. Onları böyle yolayım ki güzel gelişsin. Şöyle. Böyle yolarsan daha çok gelişir arkadaşlar. Gene bir yemelik çıkar herhalde. Daha güzel gelişir. İstanbul çok sıcak arkadaşlar. Şöyle geçen günkü topladığım semizotları böyle yoldukça büyüyor arkadaşlar. Çıkanları şöyle bir daha toplayacağım. Evet bakın kadife çiçeği. İstanbul çok kurak değerli arkadaşlar. Bu ara çok sıcak. Yani Ağustos'ta bile böyle sıcak olmamıştı. Bu da şu yabanisi, bu da aşılısı arkadaşlar. İşte böyle, işte fazla olmasa da yetiyor değerli arkadaşlar. Allah bereket versin. Baksana karıncalar sıcaktan her yere bastı. Bir de akşam saati iyi yine kapanmışlar. Semizotlarının yaprakları. Beni buraya kadar izleyen değerli arkadaşlar, beğeni tuşuna basarak kanalıma abone olarak destek olursanız sevinirim. Hepinize destekleriniz için ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Şimdi biraz da salatalık arama zamanı. Bismillah. Bir tane buldum. <laughs> Böyle araması da öyle zevkli ki arkadaşlar. Burada var bir tane minicik. iki üç güne büyür.
Evet, buradaki de minik. Şuradaki de minik. Sen de miniksin ama alacağım seni. Evet. Bakın arkadaşlar nasıl güzel büyümüş. Maşallah, subhanallah. Evet, bu da minik. Bunu da alacağım. Bakalım kaç tane bulacağım değerli arkadaşlar. Şurada pazı, bunu, bunu koparacağım doruğundan. Doruk çıkartmış arkadaşlar daha. Büyümeden doruk dedim yani tohuma kalkmış. Burada da bir tane minnak var. Bunda şimdi şişelerde su var. Bunların diplerine dökeceğim arkadaşlar. Evet, burada da var bir tane. Bakalım. Oo, burada da var. Biraz yamulmuş arkadaşlar. Evet, burada da minnak minnaklar. Araması çok zevkli değerli arkadaşlar. Bir de emeğini toplaması daha çok zevkli. Bir şey emek verirsen toplaması daha da zevkli arkadaşlar. Evet, bir tane daha buldum. Bakın, bakın, bakın şu güzelliğe. Evet, şu da biraz şey minikken büyümeden minik kalacak arkadaşlar nedense. Şu güzele benziyor. Şunları da alayım. Böyle karışık yemek yaparsam katarım. Evet arkadaşlar, şöyle ikisi normal. iki, dört, beş tane de küçük salatalık buldum. yedi tane salatalık. Bu kadar da semizotu. Bunları suya koydum mu canlanır arkadaşlar. Şuradaki sirkeni de alacağım. Böyle pazıların içine. Evde de var birazcık pazı. Karışık yemeğini yapacağım arkadaşlar. Bir tane de şurada var.
Çok güzel tazecik. Burada da var şöyle bir domatesim. Ama hiç böcek basmış bunları. Evet arkadaşlar, ıspıtlar. Allah kısmet ederse senesini bekliyor artık. Evet, burada da bir tane aşılı var. Anam, bu da dibinden çıktı yahu. Ben bunu dikerim şimdi kökünü. Çok kuru, çok. Toprak çok kuru arkadaşlar. Şöyle kovalara su dökmüştüm. Bitti. Yeniden dolduracağım. Sirkem de burada var arkadaşlar. Evet, ezan çiçeklerim bayağı artık solmaya başladı. Oo, bunlara tekrar böcek basmış. O yüzden böyle. Evet, bunları tekrar ilaçlamam lazım. Papatyalarım da bugün yarın açar arkadaşlar. Tomurcukta. Bunlar beyaz papatya. Evet arkadaşlar, naneler de artık bayağı sarardı. Çünkü İstanbul çok sıcak. Sıcağa hiçbir şey dayanmıyor. Toplarken de oh nasıl güzel kokuyor. Böyle yoldukça daha güzel büyüyor arkadaşlar. Evet, bu mideye çok faydalıymış nane arkadaşlar. Bu kadar yeter. Allah bereket versin. Bu. Bunun içine de sarmaşık. Sarmaşıklar arkadaşlar sabahları öyle güzel açıyor ki. Evet, fidelediğim marullar arkadaşlar, bakın. Renkleri sıcaktan değişti böyle. Bugün yarın doruk çıkartırlar. Yani tohuma kalkar. Biz doruk deriz böyle. Lahana fidelerim büyüdü arkadaşlar. Daha da dikemedim. Çok da sıcak. Bakın kupkuru kurudu. Her yer.
Evet arkadaşlar, siz hiç kaynana dili gibi böyle pazı tohumu gördünüz mü? Böyle bu pazı tohumu ve ucu böyle olmuş arkadaşlar. Bakın. Sanki kaynana diline benziyor. Kaynana dili diye bir çiçek var ya dikenli. Allah Allah. Bir dal da burada var. Böyle bu pazı tohumu aslında. Nasıl öyle oldu bilmiyorum. Bakın. Enteresan. Evet, kantoronumun tohumları da kurudu arkadaşlar. Daha tam kurumamış da. Yani birkaç güne kurur. Oh, mis gibi kokuyor. Çok güzel kokuyor. Bunun kokusunu çok seviyorum ben. Oh oh. Köylerde daha bunlar yeni açıyor arkadaşlar. Arkadaşlar çekiyor, görüyorum. Bak İstanbul'da bu hale geldi bu. Evet, bu yaprak üzümüm de bayağı büyüdü. Ama çok çok kurak arkadaşlar İstanbul. Evet, bu çiçeğim de bayağı büyüdü arkadaşlar. Bakalım yerini sevecek mi? Bunun dibinde de bir tane minicik sirken otu var. Evet, mor kıvırcıklar da böyle tohuma kalktı ama güzel olmayacak herhalde arkadaşlar. Sıcakta cılız cılız. Evet, papatyamın bir tanesi açmış burada arkadaşlar, bakın. Böyle de buz çiçeğim var burada. Da olmaya başlamış bayağı pazı tohumum. Evet, uğur böceği arkadaşlar, bakın. Ay, yere düştü, yere düştü. Niye düştün ya? Seni gösterecektim. Evet Nesibeciğim. Senin alan böyle. Şu an çok kurudu. Anam orada bile şey çıkmış. Sirken otu.
Üç kişi olursa rahat ederler.
Çok kurak, çok.
Masada
Patates bile bitmiş arkadaşlar. Buraya da bir bardak atmışlar yoldan geçen. Pisliklerini ben temizliyorum, onlar atıyor. Bak bu kıvırcık tohumu böyle daha olmamış. Bu olmuş. Olanları bir taraftan toplayacağım arkadaşlar.
Çok güzel kurumuş. Bu da böyle yeşil. Buraya beri çok var zaten. Bayağı var. Bu çiçeklerime de tekrar gene böcek basmış. Hatmi güllerim. Yakından göstereyim. Hatmi güllerim arkadaşlar. Aa, yoldan geçen arabalar kimisi müzik açıyor. Bir de ta tepeye kadar gitmiş. <laughs> Evet. Bunlar beyaz. Birbirlerinden bunlar tozlanıyor arkadaşlar. Arılar da var. Tozlanıyor, renkleri değişiyor. Bunlardan toplayıp bir sar-, dolma yapacaktım, sarma diyecektim. Bir fırsat bulup yapamadım arkadaşlar. Ama ta tepelerde. <laughs> Tepedeki daha güzel. Evet, üzümüme bakın arkadaşlar. Tutmuş. Kendini göstermeye başladı böyle. Evet. Bu sene fazla yok. Geçen sene daha çoktu. Geçen sene iki kilo vardı neredeyse ama tabii bu sene budadım. Ondan mı bilmiyorum. Baş salkım çok az var bu sene. Allah'ım şunun güzelliğini arkadaşlar. Bakar mısınız? Süper. Sıcak dokunuyor. İşte böyle. Rengarenk. Her renkten var. Bu da bu renkten. Bakın. Çok güzeller ya Allah'ım. Ama çabuk geçiyor. Bir de sıcak ya arkadaşlar. Çabuk bitiyor bunlar. Ay ay. Bunlar inşallah kurumaz bu yaz arkadaşlar. Bir tek dün sulamadım. Bunları her gün suluyorum. Gene de dayanmıyor sıcağa. Evet, şişelerim burada dolu bekliyor arkadaşlar. Diplerine dökeceğim. Bakın bunun rengi de daha bir değişik. Bakın. Ay ay ay. Çok güzel ya. Değişik değişik renkler işte.
Kimisi pembe. Her renk var. Yavru ağzı var. Itır çiçeğimin de artık çiçekleri bitiyor arkadaşlar. Oh, ama kokusu hala devam ediyor mis gibi. Şaşırdım arkadaşlar. Ne kadar olmuş diye bir bakayım dedim. on beş dakika olmuş. Evet, vedalaşayım. Bu güzellikler benden sizlere gelsin değerli arkadaşlar. Bir başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın değerli arkadaşlar. Allah'a emanet olun.